Televizyon videosu çekeceğim. Hadi bakalım. Adım Doruk Taha. Videomun adı, ay kanalın adı Doruk Tahatan. İzleyebilirsiniz. Like atın, abone olun, bir şeyler. Hadi bakalım. Ah, bu ne? Dur, dur.
Evet, iyice bağırın böyle, iyice, iyice.
İşte.
Yapıyorum, bağırmasınıza.
Hadi bakalım.
Ne hava Necati, canımızı ve kurtarmalıyız.
Bir dakika.
Bir fikrim var. Sarsıntıda yıkılan ağaçlardan birini kullanıp yıkım topuyla volkanın ağzını kapatabiliriz. Çok iyi bir fikir. Bu bize inşaatı durdurmamız için zaman kazandırır. Hadi o zaman. Elimizi çabuk tutalım. İşte tam buraya güç uygulamalıyız. Hadi arkadaşlar. Asılın. Olmuyor. Evet baba, çok ağır.
Şimdi burada da keşke şöyle olsaydı. Şurada şöyle bir yumruk atıyorlar. Vay, beraber.
Olmaz ama at yine de Necati. Olmadı. Ama pes etmeyelim.
Oyuncak ayı mı? Ne alaka?
Kemik mi? Sorup durma Necati. At atabildiğin şeyleri. Volkan patlamak üzere. Hayır. Kemik olmaz. Onu atma. Kemiği atmasaydın iyiydi.
Biraz sonra bitireceğiz. Şimdi biraz sonra. Zaten bu biraz sonra bitecek. Kısa kesmek zorundayım. Ben kısa kesmeyi istemiyorum ama kısa kesmeyince videolar yüklenmiyor. O yüzden bunu kısa keseceğiz. Bütün videoları kısa kesiyoruz. Hadi başlayalım.
Size bakkaldan karate dersi aldığımı söylemiştim.